Hackerlar ne yapar? Arkadaşlar hackerlar sitenize girer ve sitenizde açık arar. Açık ararken nasıl arar? O linke gider, bu linke gider veya arama motorları veya böyle botlar ne yapar? Girer sitene, sitendeki o linklere tıklaya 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 sitede gezer. Aslında buradaki olay şudur. Şu anki videomuzda yapacağımız olay, sonsuz döngüye sokacağız bu arkadaş. Yani siteyi açtı, ana sayfa, duyurular, bilmem ne bir sürü a href tagiyle, A tagi arkadaşlar H T M L dersimizde var. A tagiyle link veriyorsun, başka sayfaya gönderiyorsun. O linkleri gezer. Biz öyle bir bunu tuzağa düşüreceğiz ki onu örümcek ağına, örümcek tuzağına öyle bir sokacağız ki örümcek kapanına. Ee, herhangi bir siteni böyle ne bileyim Nmap'le ya da widget'la siteni böyle tarıyorsa açık var mı diye, adam bug'a girecek. Adam bug'a girecek. Sistem sonsuza kadar tarama yapacak. Veya bir bot girdi sitende bir şeyler arıyor. Sonsuza kadar tarama yapacak. Peki hocam bunu nasıl yaparız? Neden yaparız? Bunu kesinlikle yapmalısınız. Aslında sitenizde olması gereken bir şey, böyle görünmez alta malta köşeye möşeye koyacaksın. Buradaki amaç şu: sitene bir hacker girdiğinde, taradığında sonsuz döngüye girsin. Bunu nasıl yapacağız? Çok basit, güzel bir Python kodu yazmış. Hmm, bayağı güzel, başarılı Python kodu yazmış. Arkadaşımızın bu Python kodunu inceleyeceğiz. Kalimiz açık. Bu videoyu biraz kısa yapacağım. Hızlı, hızlı bir şekilde yapacağım. Zaten e, çok bir karışık bir şeyi yok. Şöyle Spider Trap diye readme'mizi açarsak, şu siteyi öncelikle alırsam, şurada bir tane sekme açalım. Evet, Mozilla. Bakın bir tane örnek yapmışım daha önceden. Evet, şuraya yapıştırabilecek miyim? Yapıştıramadım. Evet arkadaşlar, ee, şuradan ufak bir Kali problemi yaşadıktan sonra şu an sanki kendine gelmiş. Evet. Şimdi şu sitemiz şu arkadaşlar. Arkadaş şöyle güzel harika bir Python kodu yazmış. Bu kodu da inceleyebiliriz. Aslında çok büyük bir kod değil. Ee, şurada class'ı var. İşte üretmek için birkaç şey yapmış. Page üretiyor. İşte a href tagında şeyler üretip index H T M L dosyası yapıyor. Bunu kapatalım. Bunu kapattıktan sonra benim hemen şuradaki klasörüme gelelim. Bu klasörün içerisinde yine şu readme'yi alalım. Evet, şurada da hack giremedik. Desktop'a gireceğiz. O klasörün içine girelim arkadaşlar. Şöyle. Hı. Şimdi arkadaşlar altı üstü iki tane e, şeyimiz var. Git clone'la kodu internetten çekiyoruz. Master'ını direkt çekseniz yeter. <clears throat> Python üç ile de çalıştırıyorsunuz. Evet, şu an seksen portunda çalıştırıyor diyor. Portu da değiştirebiliyorsunuz. Bizim için önemli olan seksen portunda çalışması yeter bize. Fazlasına gerek yok. sekiz bin portu seksen diyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu bildiğiniz link. Şöyle gördüğünüzde şu an anlayacaksınız. A tagı basıyorum. Bastıkça bu değişiyor. Gördünüz mü? Anormal bir şekilde sonsuza kadar gidiyor. Peki hocam bu ne işimize yarayacak? Kırmızı renge geçtim. Çünkü atak tarzı bir şey yapacağız. Atak dediğimde widget'la biz arkadaşın sitesinden bir şeyler indirmeye çalışacağız. Ha pardon, önce şu çalışsın. Hı, şunu şöyle yukarı alalım. Evet, bir tane de terminal daha açalım. O terminalde şöyle aşağı alalım. Evet. Şimdi widget'la normalde bunu indir dediğinde mesela Google nokta com. Bakın indirdi, bitti, bu kadar. Evet, ne indirdi mesela? Bir sürü burada google nokta com'la ilgili saçma sapan google nokta com'u indirmiş. İçinde de mesela index H T M L indirmiş. Biz ne yapacağız? sekiz bini indir dedik siteye, herhangi bir siteye. Bunu Nmap'te de yapabilirsiniz. Nmap'te de tarıyorsunuz ya sitede ne var ne yok. Aynı o mantık. Bakın sonsuz döngüye girdi. Şu an sürekli gidiyor. Bilgisayarın e, üzülmeden, bir şeyleri ağlamadan kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bakayım localhost. Bir sürü bir şey indirdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bot T X T'yi ne yapmış? Robot T X T'yi indirmiş. Bakın sonsuz döngüye girmiş. Adam sürekli bir şeyler indirip bir şeyler yapmış. Aslında burada olay şu. Kafasını karıştırıp bu şekilde adamı sürekli bug'a sokup sitenin bir kısmından sonra taramayı bitirtmiyorsun adama. Adam taradıkça sitenin açıklarını tarama hiç bitmeyecek ve adam kafayı yiyecek büyük ihtimal. Bu böyle bildiğin bir tuzak hacker için ya da herhangi bir bot, Google botu girdi sitenizde geziyor, bir şeyler alacak ya, onlar için büyük bir tuzak. Evet, gördüğünüz gibi çok basit bir şeyle aslında sitenizi koruyabiliyorsunuz. Bu gerçekten hackerların kapanı, hackerlara büyük bir tuzak. Onun dışında botlara da büyük bir tuzak. Bunu sitelerinizde güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu kodu da bir gün bir dersimizde ya da canlı yayında böyle ufak bir şekilde inceleyelim arkadaşlar. Böyle aşağıda linkimiz var. Instagram linklerimiz var. Udemy linklerimiz, eğitimlerimizin linkleri var. Twitch linkimiz var. Discord linkimiz var. Özellikle Discord'a gelmeyi unutma. Abone olmayı, bu içerikleri kaçırmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.